Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç olan arkadaşlar. Mart ayında astrolojik olarak bakalım açılımımız nasıl? Hep beraber dinleyelim. yirmi beş Mart'ta ay tutulması Terazi burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar. Arkadaşlarınızın fikirleri önemli olsa bile kendi duygularınızı ön plana çıkarmaya çalışacaksınız. Fikirlerinizin kabul görmesi sizin için önemli olacak. Bu konuda destek alamadığınız arkadaşlarınıza tepki gösterme olasılığınız çok yüksek. Güven duygusunun önemli olduğunu somut bir şekilde görmek isteyeceksiniz. Çevrenizde meydana gelen olayları tamamen kendi doğrularınızla şekillendirip değerlendireceksiniz sevgili arkadaşlar. İddiacı ve yargılayıcı tavırlarınızın ön plana çıkmasıyla başkalarının fikirlerine karşı toleranslı olamayabilirsiniz. Eskilerde kalmış ve unutmanız gereken konuları bir ortamda yakın arkadaş ve dostlarınızla yeniden tartışabilirsiniz sevgili dostlar. Üstelik bir sosyal aktivitede istemediğiniz olumsuz bir karşılaşma canınızı da sıkabilir. Aşkta gerçek duygularınızın anlamını irdeleyeceksiniz. Bazı ilişkilerinizde belli bir mesafe getireceksiniz. Değer yargılarınız ve sezgileriniz artıyor sezgi, sevgili dostlar. Atacağınız yanlış bir adım projelerinizde, işlerinizde ve anlaşmalarınızda istenmeyen noktalara gelmenize neden olabilir. Dikkatli olalım. Her ne kadar iş, kariyer ve ideallerin kişisi olsanız bile aile, yuva kelimesi yüzünüzde tebessüm oluşmasına neden oluyor. Bu yapınız ev ve aile ile ilgili ekstra sorumluluklar alacağınızı gösteriyor. Evrensel enerjinin size vereceği görevlere hazır olacaksınız. Uzun süredir dostluk çerçevesi içerisinde yaşanan ilişkiler aşka dönüşecektir. Bu şekilde gelişen sürpriz ilişkilerde temkinli olmalısınız. Sadakat konusunda beklentilerinizin gerçekleşmeyebilir sevgili dostlar. Genç, e, gerçeklerle yüz yüze gelmeyi öğrenmelisiniz. Çünkü oldukça hassas bir durum ortaya çıkacaktır. Aile büyüklerinin katkıları da sosyal yaşamınıza bir hareket ve renk katabilir. Görüntünüzle ilgili abartı davranışlar içinde olabilirsiniz sevgili dostlar.